Sayın Başkan, özellikle benim ve Yalova vatandaşlarının merak ettiği bir konu var. 31 Mart mahalli idareler genel seçimleri sona erdi. Tüm Türkiye'de yeni bir dönem başladı. Yalova Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi çoğunlukta, sizin de başkanlığı yaptığınız İl Genel Meclisi'nde de AK Parti çoğunlukta. Peki siz bir önceki dönemde de başkandınız.
Evet.
Dolayısıyla sizin büyük bir tecrübeniz var. Yalova'ya yapılacak yatırımlar konusunda partiler İl Genel Meclisi'nde bir araya gelip çalışma gerçekleştirebiliyorlar mı? Bu konuda bir Yalova'da eksiklik var mı? Bizi bilgilendirebilir misiniz?
Şöyle, öncelikle şundan bahsedeyim. Tabii Yalova İl Genel Meclisi geçtiğimiz dönem 18 üyeden oluşuyordu. Bu dönem Çiftlikköy ilçemizde bir İl Genel Meclis üyesi arttı. Merkez ilçemizde de bir İl Genel Meclis üyesi artarak İl Genel Meclisimiz 20 üyeye ulaştı. Ve 31 Mart Mahalli İdareler seçiminde Yalova İl Genel Meclisi'nde 18 AK Parti, 1 Milliyetçi Hareket Partisi ile Cumhur İttifakı 12 üye ile temsil ediliyor. Cumhuriyet Halk Partisi de 8 üye ile temsil ediliyor. Tabii bu arkadaşlarımızın her biri kendi partilerinde, kendi ilçelerinde bu partilere, kendi yaşadıkları yöreye hizmet etmiş, siyasi tecrübeleriyle, siyasi kariyerleriyle ön plana çıkmış son derece saygın arkadaşlarımız. Tabii Yalova İl Genel Meclisi bu anlamda ben ilk İl Genel Meclis toplantısında da bunu ifade etmiştim. Bir nevi ilimizin yerel parlamentosu niteliğinde. Dolayısıyla bütün arkadaşlarımız hangi partiden olursa olsun, tabii başta benim de üyesi olmaktan ve grubuna dahil olmaktan onur duyduğum AK Parti başta olmak üzere bu bilinçle hareket ediyoruz. Yalova'nın yararına olan, Yalova ortak paydasında buluşabileceğimiz her konuda işbirliği yapmaya gayret ediyoruz. Ve bu çerçevedeki kararlarımızı da genellikle oy birliğiyle alıyoruz. Tabii 13. dönem, yani geçtiğimiz dönem büyük bir uyum içerisinde meclisimiz çalıştı. Son derece demokratik olgunluğa riayet eden, meclisin insicamının korunduğu, saygınlığının korunduğu bir dönem oldu. Ben açıkçası yeni dönemde de bunun devam edeceğini düşünüyorum ve bütün arkadaşlarımızın da bu hassasiyetle hareket edeceklerini düşünüyorum. Tabii bunun dışında da diğer yerel yönetimler olan belediyelerimizle Yalova ortak paydasında işbirliği yapmaya devam edeceğiz. Tabii bizim en önemli Çalışma ortaklarımız, en önemli çözüm ortaklarımız, en önemli paydaşlarımız köy muhtarlarımız. Köy muhtarlarımızla da yakın işbirliği içerisinde çalışmaya devam edeceğiz. Köylerimizin ortak ihtiyaçlarının karşılanması, hemşehrilerimizin beklentilerinin en yüksek düzeyde karşılanması için elimizden geleni bugüne kadar yaptığımız gibi bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz.
Geçtiğimiz ay içerisinde Kadıköy bölgesinde Bonsai Ağaç Müzesi açılmış.
Evet.
Yalova Protokolü'nün çok ciddi bir katılım var. Siz de oradaydınız, konuşma yaptınız.
Hı hı. Evet.
Konuşmanızda oy birliğiyle bu karar verildiği, oraya ağaç müzesinin yapılması konusunda ve teşekkür etmiştiniz genel üyelerine.
Evet. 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 Evet.
Yani Bonsai Yalova Ağaç Müzesi'ndeki olduğu gibi birçok projede de bir işbirliğini göreceğiz.
Tabii tabii pek çok proje, yani İl Genel Meclisimiz açıkçası yüzlerce karar alıyor. Şu an itibariyle tam sayısını hatırlayamıyorum ama yüzlerce karar alıyor. Bu aldığımız kararların neredeyse tamamını oy birliğiyle alıyoruz. Arkadaşlarımızın, yani muhalefet kanadının önerilerini de olabildiğince dikkate almaya çalışıyoruz. Ve dolayısıyla bu yaklaşımın, bu bakış açısının bu yeni dönemde de ben devam edeceğini düşünüyorum. Tabii bu vesileyle siz bahsini açtınız. Yalova Bonsai Müzesi'nden de biraz bahsetmek isterim. Yalova Bonsai Müzesi Türkiye'nin ilk ve Avrupa'nın en büyük bonsai müzelerinden bir tanesi ve alanında çok iddialı olarak kuruldu. Çok zengin, çok değerli bir koleksiyona sahip. Yaklaşık bir ay oldu açılalı ve bu bir ay içerisinde Türkiye'nin birçok şehrinden insanlar bu müzeyi gezmeye, görmeye geldiler. Ben açıkçası sadece Bonsai Müzesi değil, farklı farklı müzelerle Yalova'yı zenginleştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Yalova Türkiye'nin batısında modern, gelişmiş, refah düzeyi yüksek ve ulaşılabilir, erişilebilir bir şehir ve güçlü bir turizm şehri olma iddiasını taşıyan bir şehir. Dolayısıyla ben Yalova Bonsai Müzesi'nin de bu anlamda ilimize ciddi bir turizm hareketliliği kazandıracağını düşünüyorum. Özellikle Termal Çınarcık bölgesinde ciddi bir turizm yatırımını teşvik eden, tetikleyen bir proje olduğunu düşünüyorum. Bir aylık sürede bunun emarelerini de somut bir biçimde görmeye başladık. Bütün Yalovalıları da Bonsai Müzesi'ni gezmeye, görmeye davet ediyorum bu vesileyle.
Sayın Başkan, açılışta aynı zamanda Sayın İstanbul'daki Japonya Başkonsolosu da vardı.
Evet.
Açılıştaki konuşmacılar kendisini üzerinden Japonya'daki turistleri de müzeye beklediklerini söylemişlerdi.
Evet. Evet.
Bu konu üzerinden Japonya'daki turistlerin bu ağaç müzesine gelmesi üzerinden bir temaslar sağlanacak mı? Bir yönlendirme olacak mı?
Şöyle, geçtiğimiz hafta biliyorsunuz turizm haftasıydı. Turizm haftası kapsamında seyahat acentalarıyla da ciddi görüşmelerimiz oldu. Müzeyi getirdik, gezdirdik. Bu çerçevede bir takım girişimler söz konusu. Ama organik olarak da, yani sosyal medyadan ya da kaldığı otelden haberdar olarak müzeyi gelenler oldu ve bunların arasında önemli ölçüde yabancı turistler de vardı. Bu bile bizim burada oluşturduğumuz müzenin bir cazibe merkezi olacağını gösteriyor. Tabii konuyu kendi doğal akışına da bırakmamak gerekiyor. Bu çerçevede bazı çalışmalarımız ve hazırlıklarımız da var.
Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli vaktinizi bize ayırdınız.
Sağ olun.
Öncelikle tekrar sizi ikinci döneminizde başkanlığınızı kutluyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Yalova'mızın çok köklü ve güvenilir medya kuruluşlarından bir tanesi olan Yalova Gazetesi'ne, ekibinize, çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar ve başarılar diliyorum.